What the hell? Oh my God, no way, yeah, yeah.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün süper bir Pet Simulator X videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar bir sürü Sailor Egg açacağız arkadaşlar. Sailor Egg'in ne olduğunu biliyorsunuzdur. Şu eventte aldığımız egg'ler arkadaşlar. Denizci egg'i yani. Ve içinden denizci huge petini çıkartmaya çalışacağız arkadaşlar. Yine çok elmas harcadım arkadaşlar. Umarım zarara girmeyiz. Yani bir tane huge çıkarsak bana yeterli diye düşünüyorum. Hemen oyunumuza geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar oyunumuza girdik. Tam üç yüz elli tane açacağım arkadaşlar. üç yüz elli tane şöyle de göstermek istiyorum. Bir tane titanımız var arkadaşlar. Onu çıkartırsak şurası üç yüz elli. Tamamen egg arkadaşlar. Bakın tamamen egg var. Her şeyi bankaya attım arkadaşlar. Üstümde sadece egg tutuyorum şu anda. Titanları zaten bankaya atamıyoruz. Atsanız da atmayın yani, başına bir şey <laughs> gelebilir arkadaşlar. üç yüz elliden bir tane tutturmak istiyorum arkadaşlar. Gerçekten bir tane tutturmak istiyorum ama videoya geçmeden önce, bu videoyu çekmeden önce bir önceki event'e gittim arkadaşlar. Belki huge çıkartır mıyım acaba derken event başladı arkadaşlar. Çarpı elli bir sunucu buldum. İki hesabımla da gittim. Ee, egg açmaya başladım arkadaşlar. Ve ana hesabımda bir tane huge çatlattı görmüş olduğunuz gibi. Yani bugün de çatlatmış olduk. Şu an güncelleme geldiğinden beri her gün arkadaşlar huge pet çatlatıyoruz. Bunların hepsi zaten genelde yayında çatlattıklarımız. Bir tane de yayın dışı çatlatmış oldum arkadaşlar. Bu akşam da yayın yapacağız. Bakalım yayında bir tane daha çatlatabilecek miyiz arkadaşlar. Şimdi ben bu egg'leri açmak istiyorum ama plazaya gitmem lazım abi. Hemen plazaya gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar plazaya geldim. Yani gerçekten çok fazla egg var. O yüzden hızlı hızlı yardırmam lazım. Hatta on altılı on altılı falan atmayı düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden hemen başlayacağız. Şöyle bir ama geç atıyor arkadaşlar egg'leri. Neden bu kadar geç atıyor onu anlamadım. Dur bakalım. Bir sekiz tane gönderdim. Bir sekiz tane daha gönderdim. Bakalım ne geliyor ilk on altıdan. Evet, ilk on altıdan fail yedik arkadaşlar. Bir tane, yo, iki tane golden falan bir şeyler geldi. Neyse ben bilmiyorum ne geldiklerini, çok bakmayacağım ama şöyle bir sekizli sekizli yardırmak istiyorum arkadaşlar. Hızlı hızlı açacağım ama egg'leri çok yavaş gönderiyor. Neden bu kadar yavaş gönderiyorsun kardeşim ya? Bir sekizli daha attık maalesef. O shiny'ler miny'ler geliyor. Şansım çok iyi gidiyor gibi ama o rainbow falan geldi. Arkadaşlar hissediyorum bir şeyler olacak galiba. Bir şeyler olacak arkadaşlar, hissediyorum şu an. Bir sekizli daha gönderiyorum. sekiz sekiz on altı arkadaşlar. on altılı on altılı açmaya çalışacağım ama egg'ler çok çok yavaş gidiyor ya. Çok yavaş gidiyor. Neden bilmiyorum. Ah be, bu seferkiler kötü geldi. Olsun, bu seferkiler kötü geldi ama ben bu server'ın şansını sevdim galiba. Bu server'ın şansı güzel arkadaşlar. Şöyle sekizli sekizli yardırıyoruz bakalım.
Bir tık geç atıyor ya. Neden böyle geç atıyorsun abicim? Neden? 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 <laughs> Yani yine kötü petler gelmeye devam etti arkadaşlar. Bakalım devam edeceğim arkadaşlar. Hadi hızlı, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Hadi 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 hadi. Bir tane daha atacağım lan. Bir tane daha atacağım. Bir tane daha atacağım. Abi kaç tane? Bayağı bir salladım arkadaşlar. Şu anda var ya, yardırıyorum yani. Takır tukur gönderiyoruz. Ne geldi? Bir şeyler var mı? Sallan, yavaş sallan oğlum. Yavaş sallan, yavaş ya. Çok hızlı çatlıyorsunuz ama ya. Yavaş çatlarlarsa kesin hücumuzu alacağız arkadaşlar ama çok hızlı çatlıyorlar. Bir dakika, dur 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 dur. Gönder gönder gönder. Oğlum bu ne, fake oyun gibi çok yavaş gönderiyor ya. Abi fake oyunlar senden daha hızlı gönderiyor yalnız, bilgin olsun. Preston abi şunu bir düzelt. Evet, tepsi trash maalesef. Oğlum artık rainbow falan da gelmiyor. Plaza mı değiştirsek arkadaşlar, ne yapsak? Bir on altı daha atacağım bakalım. Bir on altı daha atalım bakalım. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Herkes şu an toplandı arkadaşlar. Herkes toplandı. Merak içerisinde bekliyorlar. Bu adam ne yapıyor falan diye. Hala çıkmadı abi. Hala çıkmadı ya. Bir yardıracağız. Daha var, daha var arkadaşlar. Daha var. Gönder gönder. Rip yazıyor biri bak oradan. <laughs> Rip ki ne rip abi? Rip ki ne rip yani. Riplerin ripi diyebiliriz biz buna. Hadi oğlum, fail yemek istemiyorum. Ne olur ne olur ne olur. Ama hayır ya. Ama hayır ya. <laughs> No, please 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 please. Preston'a şey kodu mu yazsak arkadaşlar? Preston, Preston give me huge please falan yazsak gelir mi acaba? Gönder gönder abi, hadi oğlum. Hadi oğlum, bir tane lan. Bir tanecik versen bana yetiyordu ama gelmedi. Evet, üzgün suratlar. Üzgün suratlar, ben de farkındayım maalesef arkadaşlar. Açmaya devam edeceğiz. Açmaya devam edeceğiz. No problem. No problem. Devam abi. Yılmak yok. Yılmak yok. Huge bizim olacak derken Rainbow, Shiny, Miny bir şeyler geliyor bak. Bir şeyler geliyor. Ama huge gelmiyor arkadaşlar. Bir dakika şimdi gönder abi. Gönder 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 gönder. Daha da gönder, daha da gönder, daha da gönder. Durmak yok oğlum. Salla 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 abi. Salla abi, salla abi. <laughs> Yalnız gaza geldim. Ya bak kardeşim, Shiny falan bunlar daha zor. Rainbow falan daha zor değil mi arkadaşlar? Niye huge gelmiyor ya? Şu an var ya, fail yersek çok üzüleceğim abi. üç yüz elli taneye kaçıyorum şu an ya. üç yüz elli tane. iki milyardan hesaplasak ortalama yedi yüz milyarın biraz altında zarara gireceğim arkadaşlar. Rainbow falan da geldi. Bayağı bir şey geldi de. Ama huge'ü hissediyorum ya. Galiba çıkartacağız arkadaşlar. Bak harbiden huge çıkartacağımızı hissediyorum. So sad ya, oh my god wow falan bir şeyler yazıyorlar.
Niye oh my god ya, hiç gelmedi ki. Shiny miny bir şeyler geliyor da. <laughs> Deng deng. Oo, adam ne attı gönderdiği. Bakalım bundan çıkartabilecek mi? Ah be oğlum, adam daha zarara girdi lan. yetmiş beş tanesi onların. Galiba biraz ucuzlamış olabilir ama. Ben göndermeye devam ediyorum arkadaşlar. <laughs> Gönder rip yazıyor. <laughs> Yeah. Hadi oğlum ya. Lan hadi lan. üç yüz elli tane ek be. Çıkması lazım arkadaşlar. üç yüz elli tane burada yani. Daha var. Of, çok azalmış <laughs> abi. Çok azalmış gerçekten. Dur sallayacağım abi, sallayacağım. Beyler bir like basın be. Ben de basayım mı şöyle? Ben de basayım hadi şöyle. Hadi, ah be, şuradan geliyor zannettim. Biraz yavaş çatladı arkadaşlar. Geliyor sandım ya. Of, geliyor zannettim ama gelmiyor. Şöyle bir yardıralım. Bir daha yardıralım. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Bir şeyler lazım bak. Adam gene üç tane dehşet pet gördü. Oo, bu adam çatlatacak beyler. Beyler dur, bu adam çatlatacak derken ah rip. Oğlum sen daha fazla zarara <laughs> girdin yalnız. O petler çok değerli lan. Yani ekler daha doğrusu arkadaşlar. Şimdi ben bir on altı daha gönderdim. Hep on altılı açacağım. Çünkü çok fazla egg'imiz var. Aslında Russo'nun bir taktiği var. Onu denesem mi acaba arkadaşlar? Russo'nun taktiği. bir üç sekiz atıyor arkadaşlar. bir üç sekiz. Deneyelim mi? Hadi bakalım. bir. Ondan sonra üç. Ondan sonra sekiz. Hadi bakalım. Taktik işe yararsa Russo sana huge hediye edeceğim. Ya Russo hani yaramadı. Bir işe yaramadı bu taktik. Olmuyor bende. Bir daha deneyelim. Bir daha deneyeceğim. bir üç sekizi. bir üç sekiz. Hadi ama, hadi ama, hadi ama Russo senin taktiği deniyorum. Russo senin taktik. Russo hadi ya. Ay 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 ay. Evet arkadaşlar, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane event egg'imiz oldu. Bunlar olmuyor tabii ki. Şimdi bunları üçer üçer açacağım arkadaşlar. Bakalım bir üç tane gönderelim bakalım. Bakalım ne gelecek abi. Hadi oğlum bir şeyler gel artık ya. Gel artık ya. Of. Gene gelmedi arkadaşlar. Cool mul bir şeyler geldi ama neyse. Bir üçlü daha açalım bakalım. Bir üçlü daha açalım. Gene yok. <laughs> Hayır ya ama hayır ya. <laughs> Niye böyle şanssızız bugün? Bir tane üç çıkarttım diye mi şanssızız acaba arkadaşlar? Tamam, bir tane daha atıyoruz. Bir tane daha. Yardır yardır yardır. Hadi oğlum hadi oğlum hadi oğlum hadi oğlum hadi oğlum hadi. Ah be, geç çatladığı için çıkacak zannettim birden ama gelmedi ya. Gelmedi arkadaşlar. Bir tane daha, bir tane daha var var daha var oğlum. Yardırın yardırın beyler beyler yardırın. Like verin. Like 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 like.
Of, vallahi hiç şansımız yok bugün ya. Bugün hiç şansımız yok arkadaşlar. Kaç tane açtık, fail yedik. Bayağı bir fail yedik maalesef. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı, kanalı paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bay bay.